Merhabalar, ben Doktor Gazi Duman. Ekol Hastanesi'nde göz hastalıkları uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bu operasyon için yine ayrıntılı testlerin yapılması gerekir. Ayrıntılı göz muayenesinin yapılması gerekir. Örnek vermek gerekirse sarı nokta hastalığı olanlar, korneasında problem olanlar, yani kornea saydamlığını bozan bir takım hastalıkları geçirmiş olanlar ya da biraz önce bahsettiğim gibi keratokonüsü olanlar, kontrol edilemez glokomu olan hastalar, göz merceğini tutan zonül adını verdiğimiz bağların zayıf olduğu hastalarda kesinlikle 3 odaklı trifokal mercek takmamak gerekir. Çünkü bu hastalar zaten mutlu olmazlar ve ileride problem çıkma ihtimalleri yüksektir. O açıdan 3 odaklı trifokal göz içi merceğini uygulamak istediğimiz hastaların öncelikle çok çok ayrıntılı bir göz muayenesinden ve taramadan geçirilmesi gerekiyor. Çünkü bu hastalara uygulanacak olan göz içi merceğin artık geri dönüşü yoktur. Eğer ameliyat uygun hastalara yapılır ise hastaların %95'inin üzerindeki bir oranda memnuniyet oranları çok yüksektir. Bu hastalar hem uzak, hem orta mesafe, hem de yakını gözlüksüz görme şansına sahiplerdir.